Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Kimyası YouTube kanalındayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi konumuz aslında ortak iyon etkisi. Bizim sol taraf önceki derslerde işlediğimiz kısımdı. Şimdi ortak iyondan sonra bizim burada bir de çözünürlük dengesindeki yorum kısmı var. Tamam mı? İlk önce bu kısmı anlatacağım. Hocam şimdi niye üç tane soru var diyeceksiniz. Bakın üç tane soru var. Sebebi şu arkadaşım. Şimdi biz üç tane soru yazdık. üç tane soruda öğreniyorsun. Soru çözüm videosunda ise daha çok böyle soru tarzları olsun vesaire göreceksin. O yüzden soru videosunu izlemek daha hani senin açından iyi olacak. Şimdi başlayalım. Ortak iyon nedir? Arkadaşım adı üstünde ortak olan bir iyon var. Biz bunu ortak iyon diyoruz. Mesela ne olabilir? İşte X, Y iki diye bir maddesi var. Suda iyonlaşıyor şöyle. E şimdi sen bir de buna mesela X, A diye bir maddesini attığın zaman bunu da iyonlaştırdığında şöyle bir şey geldiğini varsay. Şimdi şurada artı bir eksi bir. Baktığın zaman bak X burada var, X burada var. Şimdi özetle şu. Bu X A maddesinin molarite değeri buradaki X maddesi var ya, buradaki molarite değerinden daha büyük olduğu için biz şuradaki bunun molarite değerini aslında görmezden geliyoruz. Ve ortak iyon etkisi ne olacak biliyor musunuz? Çözünürlüğü düşürecek. Bu sebepten ötürü çözünürlük ortak iyon etkisiyle azalır diye geçiyor. Şurayı hemencecik kapatalım. Devam edelim. Şimdi tanımımızda ne diyor? Suda az olarak iyonlaşan bir maddenin aynı tür iyonların çöze-, çözünürlüğünün azalmasına ortak iyon denir. Yani daha yeni yaptığımız gibi aynı tür olan iyonlar suda molarite değeri diğerinin daha fazla olduğu için öbür kısmı, yani az çözünen K Ç Ç'si olan maddeyi biz orada ihmal edeceğiz ve çözünürlük ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır. Sebebi ne? Sebebi onun dediğim gibi hani etkisiz elemanmış gibi düşünüyoruz. Çünkü hata payı çok fazla değil yanında. Şimdi baryum sülfat diye bir madde var ve aynı sıcakta ve saflıktaki çözünürlüğü ne diye bakacağız. Arkadaşım burada yapacağın şey şu bak. Şimdi baryum sülfatı bir ayırdığım zaman ne diye ayrılıyor? Baryum artı iki artı sülfat eksi iki. Şimdi bak diyorum ki bak, eğer çözeltide baryum varsa ortak iyon var. Ortak iyondan dolayı çözünürlüğü azalır. Ya da onu da ne yapayım, morla göstereyim. Eğer sülfat iyonu varsa sülfat iyonu olduğu için çözünürlük azalır. Tamam mı? Şunu siyahla yazdık ama neyse şöyle yazalım. Azalır. O zaman ben ilk önce birinciyi bir iyonlaştırayım. Şuraya bir diye yazdım. Bakın baryum karbonat. Baryum karbonatı iyonlaştırdığım zaman baryum artı iki ve karbonat eksi iki var. Şimdi göreceğin üzere bizim burada ne var? Kırmızıyla yazdık. Kırmızıyla yazalım. Bakın baryum var. Ve kaç molar? sıfır iki. O zaman bundan sıfır iki, bundan sıfır iki, bundan da sıfır iki var.
Diğerlerini de yazalım. Ondan sonra iyonlaştırmaya geçelim. Şimdi ikinciye bakıyorum. Ne var? Alüminyum sülfat var. Şimdiki bunu da iyonlaştırdığımda alüminyum artı üçten iki tane artı sülfattan üç tane olacak. Şimdi tane diyoruz ama aslında mol. Ve sıfır bir mol aldıkmış. Bu sıfır bir ise bu sıfır ikidir. Bu da sıfır üçtür. Üçüncüye yazalım. Üçüncüyü yazdığım zaman da K iki S O dört yani potasyum sülfat. Potasyum artı bir iki tane artı sülfat eksi iki. Bu da neymiş? sıfır bir molar. Bu da sıfır iki molar. Bu da sıfır bir molar. Şimdi arkadaşım ben ne dedim? Sülfatı morla gösterdim. Sülfat olanların hepsini bak morla çizdim. Tamam mı? Bir de baryum var. Baryum olan başka var mı? Yok. Şimdi saf su var ya, bizim için önemli. Saf suyun çözünürlüğü yani çözdüğü miktar her zaman diğerinden fazla olur. Bakın sebebi ortak iyon bunlarda var. O zaman şuraya sıralama yapacaksak ilk önce dördüncüyü dememiz gerek. Yani dördüncü büyüktür. Sonrasında neye bakacağım? Arkadaşlar ortak iyon derişimi. Şuraya şöyle yazalım. Ortak iyon miktarı diyeyim. Ne kadar artarsa çözünürlük o kadar azalır. Tamam mı? Çözünürlük azalacağı için de otomatikmen sıralamayı ona göre yapacağız. Bak baryumdan sıfır iki var. Ortak iyon olarak sülfattan sıfır üç var. Sülfattan sıfır bir var. Hangisinin değeri daha küçük? Üçüncü değil mi? Çünkü sıfır bir. O zaman üçüncüyü yazarım. Sonrasında şunu yazdım. Yani şunu yazdım. Şunu da yazdım. Şimdi yapacağım şey bak sülfat iyonu var ya sıfır üç. Burada baryum sıfır iki. O zaman baryum derim. Sonrasında ikiyi yazarım. Bakın bunun bir de kolay yolu şudur. Hemencecik şunu yapıyorum. Şurayı biraz daha büyütebileceğim mi? Yok. Şimdi ortak iyon hangisi? Ortak iyon baryum. O zaman sıfır iki baryum var diyebilirim. Yani sıfır iki molar baryum. Sonrasında sıfır bir çarpı üçten sıfır üç molar S O dört eksi iki. sıfır bir molar S O dört eksi iki. Şimdi saf suda zaten her zaman en büyük olduğunu dedik. Sonrasında bakın ortak iyonları kıyaslarken hangisinin miktarı küçükse onu yapacağım. E sıfır bir o zaman en büyük o. Sonrasında sıfır iki var. Birinci, sonrasında da ikinci olarak bu şekilde yaparım. Geçtim alttaki. Şimdi bize klasik olarak soracağı soru tarzı bu. Bunun bu çözünürlükteki miktarı yok efendim. Bunu bunun içine atarsan ne olur vesaire vesaire. Bakın K Ç Ç değeri var ya, şu K Ç Ç değeri sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Yani biz herhangi bir maddenin K Ç Ç değerini bulmak istiyorsak sıcaklık sabit olacak ya da sıcaklık sabit K Ç Ç değerini vermemiş. Arkadaşım soruda vereceği şey şu. Oradaki iyonların çarpımı sana K Ç Ç değerini dolaylı yoldan vermek zorunda. O zaman ben diyorum ki şu miktar var ya, bunu ben bir iyonlaştırayım. Sebebi ne? Sebebi şu, K Ç Ç değerini daha net görmek için. Gümüş kromat Şu şekilde A G artı iki tane artı krom O dört eksi iki. Bir de bunun K Ç Ç değerini yazmakta fayda var. Krom O dört eksi iki. Yani bunun K Ç Ç değeri de bulmuş. Bitti mi? Hayır. Şimdi ben diyorum ki bak bu kadar çözeltideki çözünürlük. Ben bir de bunu iyonlaştırıyorum, tamam mı? Yapacağım şey şu. Krom yazdım. Sodyum artı bir, iki tane artı dört eksi iki. Şimdi geriye ne kaldı? Geriye sadece sadece molarite değerini dağıtmak. Bu sıfır virgül yirmi beşmiş. O zaman bu sıfır nokta elli olur. Katsayılar oranı bire sıfır virgül yirmi beş, ikiye sıfır nokta elli, bire de sıfır nokta yirmi beş. Bak molarite değeri çıktı. Dikkat et. Şimdi biz bu ortak iyon değil mi? Çözünürlüğü azalması gerekiyor. Böyle sorularda şunu yapabilirsin bak. İlk önce buna S dersen, buna iki S, buna S dersin. Peki yerine koyarsan iki S çarpı S'ten ne gelecek? iki S kare. Buradan da on üzeri eksi on ikiden S kare buradan ne gelir? on üzeri eksi on iki bölü iki, bir de şurada ikisi olacak. Doğru mu? Peki bizim S dediğimiz miktar şu anda bu. Şimdi K Ç Ç değerini hocam niye böyle buldu? Biraz sonra kıyaslamayı göreceksin aslında. Diyorum ki yapacağım şey şu. Bak burada ortak iyon var ya. Ben bunu yine K Ç Ç bağlantısında yerine yazacağım. Ama nasıl? Diyorum ki ilk önce A G artı derişimi bilmiyorum. Hani ben burada S dedim ya. S'i götürdüm yerine yazacağım biraz sonra. Krom'da, Krom'da S vardı. Onu da hatta şöyle güzelce tekrar yazayım. Şimdi A G artı dediğim S dediydim. Onu bilmiyorum ve S molar dediğim şey bunun çözünürlük değeri. Diğer sorularda, diğer konularda da çözünürlük molarite olarak geçiyordu. Peki kroma ne var? Kroma bir çözeltideki S değeri var. Değil mi? Hatta onu kırmızıyla yazalım. S değeri var. Artı dedim. Bakın kırmızıyla yazacağım kısım şu kısım var ya. Bir de buradan bu kısım gelecek. Artı sıfır nokta yirmi beş. Arkadaşım şunu hesaplamaya kalkarsan on üzeri eksi altı bölü kök iki gibi bir değer gelecek. Tamam mı? Bunu bir nokta üç alsan filan yine her türlü sıfır nokta yirmi beşin yanında küçük bir değer olur. O yüzden bizim buradaki S dediğimiz var ya, bunu ihmal ediyoruz. Fakat dikkat et, burada bir karesi var. Ben onu unuttum. Yani dört S küp gelir yaklaşık. Bunu da bölseniz yine küçük geliyor. O zaman şurada bir de ne var? Kare. E bunun K Ç Ç değeri sıcaklık değişmiş mi? Bakın aynı. O zaman değişmez. on üzeri eksi on iki. Ve buradan ne yapıyorum biliyor musunuz? Şunu bir bölü dört olarak yazsam karşıya dört olarak atarım. Doğru mu?
Buradan gitti. O zaman S kare eşittir dört çarpı on üzeri eksi on iki ise S dediğimde iki çarpı on üzeri eksi altı olarak bulunur. Bakın molarite değeri, çözünürlük değeri değişti. Heh, şimdi ne yapıyorum? Ben S dediğim neydi? Molar değeri değil mi? Buna bağlı olarak. O zaman ben S değerini burada buldum. Yani bunun çözünürlüğü on üzeri eksi altı molar çarpı iki. Bu çözeltideki sonucuymuş. Yani bize her zaman böyle sorular soracaklar. Değişen hiçbir şey olmayacak. Şimdi bakın yine ne var? Sıcaklığımız sabit. O zaman şunu yapıyorum. Diyorum ki kalsiyum sülfat katısı bu çözeltideki çözünürlüğü budur. Bakın dikkat edin. Dikkatini bana ver. Diyorum ki bu çözeltideki çözünürlüğü mü? O zaman ben burada yapacağım şey nedir? K Ç Ç değerini bilmiyorum. İşte bunu bulmak. Peki nasıl bulacağım? İlk önce böyle sorularda yapacağın şey iyonlaştırmak. Bakın kaç tane iyonlaşacak bak. Gördün mü? Yani şu en sonuncu aşama. O yüzden ben ilk önce şuraya kadar bir çözeyim. K Ç Ç değerini burada buldum. Şimdi kalsiyum sülfat iyonlaştırdım. Kalsiyum artı iki artı sülfat eksi iki. Peki bundaki çözünürlüğü bu muymuş? Yani dikkat etmen gereken kısım şu. Bunu da yeşille yazalım. K iki S O dört iki tane K artı artı S O dört eksi iki. Arkadaşım bak bizim burada neyimiz var? Ortak iyonumuz. O zaman bizim şunundan gelen S miktarını bilmemize gerek var mı? Yok. Neden? İhmal ettik çünkü ona göre yazdı. Ben buna S dersem şu da S olacak değil mi? Peki K Ç Ç'yi yazdığımda ne gelmesi gerekiyor? Kalsiyum sülfat için kalsiyum artı iki ve sülfat eksi iki. Başka ne bilmem gerekiyor? sıfır virgül beş molarmış. O zaman bu sıfır virgül beş molarsa bu bir molar, bu da sıfır virgül beş molar. Bitti mi? Son bir hamlemiz kaldı. O da ne biliyor musun? Ben bunun çözünürlüğüne her zaman S diyorum. Bunun K Ç Ç değeri için bunların ikisinin çarpımıydı ya. Heh, ben de bunlara S olarak yazıyorum. Kalsiyumunki S. Bununki S artı, bu da sıfır virgül yirmi beş geldi ya. Bunu yazdım. Ve bunun çözünürlük değeri neymiş? K Ç Ç değeriymiş. Heh, şimdi ben çözünürlük değerini soru bana ne vermiş? Dikkat et. Yani ben diyor S'i sana beş çarpı on üzeri eksi beş olarak verdim diyor. Ve dikkat etmen gereken buradaki ihmal edilirken. O zaman ben bunları yazarsam beş çarpı on üzeri eksi beş çarpı şu da nasıl yazılır? bir bölü iki diye yazayım. Ya da ne yapalım biliyor musun? beş çarpı on üzeri eksi bir diyor. Bununla bunu çarp yirmi beş. Bununla da bunu çarp on üzeri eksi altıymış. Gördün mü K Ç Ç değerini? K Ç Ç değeri çıktı. Sonrasında da ne diyor? Buraya kadar çözdük mü? Parçaladık soruyu. Aynı sıcaklıkta bunu çözeltisi içinde. Bakın burada da yapacağım şey şu. Kalsiyum nitrat.
Şimdi kalsiyum nitrat olacak değil mi? E bunu iyonlaştırdığında artı iki artı iki tane N O üç eksi bir geliyor. sıfır virgül bir molarmış. Hemen rengimi değiştirdim. Bak bu sıfır virgül bir molar. Bu sıfır virgül bir molar olur. Bu sıfır virgül iki molar olur. Hemen çiz. Ortak iyon ne? Ortak iyon kalsiyum hocam. O zaman bak ben buraya S olarak burada bir S vardı da bunu ihmal ettiydim ya. Ben bunu yine çözünürlüğüne S diyorum. S, S olarak yazmak gerekiyor. O zaman K Ç Ç dediğim şey kalsiyum artı iki ve sülfat eksi iki. Şimdi buna ne dediydim ben? S dediydim değil mi çözünürlüğü bulurken? O zaman bu S bitti mi? sıfır nokta bir olarak geliyor. Sonrasında S O dörde ne dedim? Buna direkt bak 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 S dedim. Ya S ve K Ç Ç değeri değişir mi? Hayır. Aha bak bize bunu o yüzden buldurdu. yirmi beş çarpı on üzeri eksi altı. Peki başka ne bilmem gerekiyor? Şuradaki S ihmal edilir hocam. Çünkü çok küçük sayı. O zaman S dediğim bunu karşıya atarsan sıfır bir on üzeri eksi bir diye geçti ya. Yukarı ne diye geçer? Böyle geçer. Yani on üzeri eksi beşmiş. Gördüğün üzere ne oldu? K Ç Ç değeri küçüldü. Anlaşılmayan bir yer yoktur umarım. on beş dakikamız olmuş. on beş dakika olduğu için diğer ders anlatımını bir sonrakine saklayacağız. Kendine iyi bak. Umarım dersi anlamışsın, anlamışsındır. Devam edeceğiz. Bizi takip edebilirsin.